Herkese merhabalar efendim. Serendia Ekolojisi Eşkıyalar kısmında ağaç yıldırım tuzaklarının e, nerede olduğunu göstermeye çalışacağım. E, çünkü adı üstünde tuzak olduğu için H'ye basıp işaretlediğinizde görünmüyor. E, ben size kısa yoldan hemen söyleyeyim yani nerede bulabileceğinizi. Şu kısımdan e, bulabilirsiniz. Biragi'nin hemen aşağı tarafından. Biragi'nin içinde de varlar. E, ama işte bulabilmesi biraz zor. Ee, hemen göstermeye çalışayım ama pek görünen bir şey değil. O yüzden ben de nasıl bulacağımı bilmiyorum. <laughs> Ya daha önce bulduğum için e, şu an mesela belki düşük bir level e, char'la gelinirse kafanıza düşebilir. What the fuck? Ee, yani karakterinizin kafasına düşebilir. Şu ağaçta muhtemelen buldum. Muhtemelen bu ağaç. Ya bu videolar böyle yani saçma oluyor gibi geliyor. Neden diye sorarsam çünkü elinizde bulmanız gerekiyor zaten bunları. O yüzden biraz ee, çekerken de trajikomik oluyor çünkü bil, yani yerini bulması çok kolay bir şey değil. <laughs> Yani mob da değil. Ha dediğim gibi burayı mecburen böyle tarayacaksınız. Her ağacın altını böyle taraya taraya gezeceksiniz yani. Başka çaresi yok yani hani. Çünkü yok yani. Bu tuzak. Ha, mesela burada varmış. Ha dediğim gibi ya bu tek tek ağaçların etrafını böyle, örneğin tuzak, işte bu farklı bir tuzak. Mesela bu böyle etrafını mecburen dolaşacaksınız gibi. Çünkü ben de öyle yapmıştım zamanında yaparken. Eğer eğer hırs, hırslıysanız ha, ve ben bu işi yaparım adamım diyorsanız kendinize mecbur böyle yapacaksınız. Çünkü başka çare yok. Etrafı böyle arayacaksınız abi. Yani gerçekten yapacak başka bir şey yok. Gösterebilsem zaten yeri gösteririm direkt. Ama ben dediğim gibi daha demin gördünüz zaten bir sürü kestim. Bazıları farklıydı, bazıları doğruydu. Dediğim gibi bu kısımdan bulabilirsiniz. Bu Biragi'nin hemen aşağı tarafında. İçeride de bulabilirsiniz de. Burası daha mantıklı. Hem çok mob yok hem kafanızı karıştıracak çok şey olmadığı için. Daha mantıklı olduğunu düşündüğüm için böyle bir video çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.